Başlattım, tut.
Evet arkadaşlar. Eminönü'ne geldik. Eminönü'nden de Sultanahmet'e doğru gidiyoruz.
Etrafı da göster ya. Çok kötü tutuyorsun kamerayı. Kaldır biraz şöyle.
Ya al al ya.
Arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Eminönü.
Eminönü.
<laughs> Biraz daha bağırayım mı? Ne olabilir ki? Buradaki zaten dilimi anlayan şu an yok mesela burada. O yüzden gayet kendime özgüvenli hissediyorum.
Şeriat gelmiş buraya.
<laughs> Hello.
Buraya şeriat geldi.
<laughs> Ha, köpek. Sizce Türkçe biliyor mudur?
Yok.
Hello. Dağlar tut ya. Biraz İstanbul'u tanıt.
Orada buradan girebiliyoruz ha Gülhane'ye.
Eminönü'nü tanıt.
Oğlum İstanbul'a şeriat gelmiş.
Gülhane.
Evet. Ne oldu ki?
Burası Arabistan mı?
Şeriat.
Bir şey sorabilir miyim?
Ha.
Mısır yiyek mi?
Yiyeceğiz. Doğru gidiyoruz.
Mesela ben buradan binip de şey yapabilir miyim?
Evet, gidebilirsin.
Evime gidebilir miyim? Tamam.
Oğlum iyi çıkıyorum ha.
Hello.
Hi everyone.
Değil mi?
Dediniz girdiniz.
Neden Gülhane'deyiz?
Güloş.
Sen demedin mi Gülhane'ye girmek istiyorum diye?
Ben kapalı çarşıya gitmek istiyordum. Ben onun dalgasına dedim.
Ya kapalı çarşı kapalı artık, anla şunu ya.
Ya kapalı. Evet ya.
Sabri kapalı çarşıya gidek mi? Kapalıysa nasıl gidelim kardeş? <laughs> Gülhane'de olmak, Gülhane dünyanın en kötü yeri yani.
Şaka. Burada İstanbul Üniversitesi'nin şey.
Ayasofya Camii bu taraftaymış. Ay düşüyorum. Mescit var ileride.
Sen giremezsin, sen kadınsın.
Aynen.
Götler sütunu mu? Götler sütunu. Götler sütunu varmış ileride.
Greatest of all time.
Bağırma bağırma, burası şeriat var burada.
<laughs> Gutikler sütunu.
Burada Türkler evet mi?
<laughs> Ceku. Bakın Ceku'ya. Gördünüz mü? Sağlar.
Kombin çek.
Kombin.
Kaç TL?
Dedemin öldü aldım. Üsküdar'a giderken oldu da bir yağmur.
Yok, Sultanahmet.
Atahan bir gün bir kıza hava atmak için okulda takla atmış.
<laughs> Bundan sonrasında Türkçe konuşmak yasak. Hello.
We are in Gülhane right now.
We're in.
These two friends right there.
Hello.
Hello.
That's all of it?
<laughs> Huh?
Huh? Duolingo?
Yes. <laughs> Yes.
Yeah. I'm in the Duolingo right.
I'm Duolingo.
Yeah. Duolingo İngilizce. Yeah, right.
Ben küçükken bu simitçiden simit almıştım. Bir de burada böyle şeyler var ya, böyle pervane bir şey. Şöyle püf atıyorsun, dönüyor dönüyor dönüyor, geri aşağı iniyor.
Çok iyi lan.
Biliyor musunuz onları?
Hadi alak ya, hadi alak. Arkamızda mısır var.
Alalım mı?
Mısır alacağız.
Yeah. İzleyin kombis.
Ay osuruyor bu. Biz mısır yedik, haberiniz olsun, tamam mı? Olsun mu?
Olsun olsun.
Ben kombis yedim.
Ben kombis yemedim.
Bak.
Sancaktepe'ye gidek mi?
Vay.
Ama iyi dans ediyor ya. Ben bunu yapamam amına koyayım.
Neyi?
Şunlar iyi dans ediyor. Bu ne ya?
Çekmeköy. Ortaya ruhumu kumarda gibi. Kır annemin duası beni.
Bunlar iyi dans etmiyor mu?
Çekmeköy Üsküdar hatta amına koyayım.
Şu mavi formalı feci.
Ya ben size geçen gün Ataköy'deyken bu dansı yaptım.
Baba.
Hiç kimse beni tebrik etmedi.
Baba baba. Çok iyi yapamadın.
Nasıl yani ya?
Bak.
Maymuş.
Hangimiz?
Olmadı.
Nasıl olmadı ya?
Hiç alakası yok amına koyayım.
Mal mısın? Benimki tamamen kendime özgü bakın.
Aga ben de dans ediyordum ya.
Aldım. Buradan aldım. Buradan aldım. Buradan aldım. Hop buraya verdim.
Yok.
Oo.
Hop buraya verdim.
Atamadım mal, atamadın.
Neyi atamadım ya? Gerzek bunlar da bir bok biliyorlarmış gibi konuşuyorlar.
Ha.
Sude o an bulundu işte.
Kömbe diyor bizimkiler. Kömbe.
Kombi.
Kombiş.
Pembe.
Bak burada şey yazmış. Kombis.
Kombis.
<laughs>
Aynen böyle yapıyorsun işte. Daha sonra buna şey yapıyorsun.
Kombis benden çıkmış,
Babuko diyor bu.
Kanka.
haberiniz olsun.
Babuko.
Herkes farklı diyor ya.
Babuko ve kombis farklı şeyler değil mi?
Kanka bunu niye yiyor? Aynen bak kızgın yağ döküyor.
Nasıl bir şey ki? Hamur, ekmekli hamur gibi bir şey mi?
Üstüne de yoğurt koyuyor. Tertemiz. Harbi güzel oluyor bu.
Bir şey soracağım.
Ben bunu değil de bunun poğaça halinde vardı.
Ay ekmekli hamur diyorum.
Sana atmışım bir kere. Hatırlıyor musun?
Yoğurtlu hamur tarzı bir şey mi bu? Ne bu, anlamadım.
Aynen öyle bir şey.
Yoğurdun içine lavaş falan atıyorlar.
Yoğurt değil, direkt ilk onu pişiriyorlar kanka. Daha sonra onu kaşıkla.
O ne ki? O tam olarak o ne?
Valla ben de bilmiyorum ki içeriği.
Kombis. Kombis sunumu yapar mısın? Gel gel.
Heh.
Şimdi burada tamam mı? Kombisi anlat bir süre. <laughs> Ne olur kombisi anlat.
<laughs> Ya ne kombisi ya.
Bir süre kombisi anlat.
Abi bizde kombis denmiyor. O Çatalca'da kombis deniyormuş.
Babuko. Babuko da babuko bir de.
Kalk kalk.
Ha.
Munzur'da babuşka diyorlar.
Haber muhabiri gibi konuş.
Yok, Munzur'da kömbe diyorlar.
Muzur ne ya? Muzur.
Bilmiyor musun bunları?
Muzur su markası olan muzuru biliyorum ben.
En sonunda
Ha işte oradan geliyor. Yaptıktan sonra içeriğini açıyorlar.
yapılışını hemen gösterelim. Şşş.
İçeriğini <laughs>
Yapılış bu.
Ha, ben poğaça şeklini daha çok beğeniyorum. Yanına böyle tulum peyniri, bir de çay, mis.
İyi, tulum peyniri kim yer ki? Tulum peyniri iğrenç bir şey.
Çatalcalı.
Yalnız tulum peyniri fena değil de bir dakika.
Kombiş!
Al işte Çatalca'nın yöresel yemeği amına koyayım.
Kombis yapıyor, kombis.
Kombisi yapıyor kız. Ne var ki bunda? Kombisi yek mi? Hiç babuko yediniz mi hayatınızda? Tuncelililer. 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 Acaba bu bir ceviz ağacı mı? Gülhane Parkı'ndaki bir ceviz ağacı mı bu?
Nazım Hikmet hangi ağaca çıkmış ya?
Sude.
Bu.
Acil çoban aranıyor kombikte.
<laughs>
5000 koyun, 3 eşek, 4 keleş, 100 keçi, 10 kangal.
100 keçi.
Taşınabilir fifi var. Yeme içme bize ait sigarasıyla beraber.
Ayit.
Sigara tütün ama. Aylığı
Adıyaman Küba karışımı.
İyi gayet.
aylık 400 milyar TL.
Milyar ne demek?
Ama 2020. Oğlum millet 60 80 biz döküşüyoruz amına koyayım.
Şimdi mesela Avrupa Yakası'nda da böyle bir bölüm vardı. Bilir misiniz bilmem. Şimdi milyarla milyonu karıştırıyorlardı ve yanlışlıkla 4000 TL atacağına 4 milyar atıyordu Kubilay Tanrıverdi'yi. Hatırlıyor musunuz? Ben hatırlıyorum.